Herkese merhabalar. Yepyeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Biz aslında gameplay'den ziyade planörü atlayıp TikTok ve Shorts videosu için vuruş yapmak istedik. Ama oyun ne yaptı, ne etti yine bizi efsane bir rank maçına soktu. Bizi takımların arasında boş verin ya videoyu, hadi savaşın dedi. Son alanda 1 vs 4 attım ama öyle bir güzel maç değil. Bir yandan bomba atarlar atılıyor, bir yandan oklar atılıyor ve oklar patlıyor. Muhteşem bir maç sizleri bekliyor. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden küçük bir ricam var. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için bunlar önemli. Ve atılan her videodan anında haberdar almak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz efendim. İyi seyirler. Aha, planörle gezmemiz yok mu?
Aynen öyle. Sen bilirsin abi fark etmez.
Sen planör sürebiliyor musun?
Ama adamın bir tane AMR'si vardı. Sıkıntı orada. Patlatır.
Sen sür sen.
Ben mi? Aha hayırlı işler.
Sen süremiyor musun? Ver o zaman bana, ver.
Abi pek güzel olmuyor.
Yürüsene lan. Aa.
Yo sürüyorum da tam sen nasıl yani vuruyorsun ya adam.
Oğlum yer yok ki.
O sıkıntı oluyor. Soldaki evde biri girmiş Toros bırakmışlar.
Bunda otopilot diye bir şey yok mu?
Ne güzel var ya işaretlediğin yerlere kendi gitse. Adamın dışına çıkıyor abi. Adamlar nerede?
Niye bilmiyorum.
Bakacağız bak.
Ha, aşağıda bot mu var adam mı var? Adama benziyor ama bilmiyorum.
Siz attın bir şeyi.
Ne tarafta?
Ha, önümüzdeki ev.
Sağ tarafta no durum.
İki kişi var.
Ne aşağıda da.
Çok iyi.
Ulan arkadaş motora doğru dönemiyorum.
Genişten alacağım. Genişten alacağım, öyle vurursun. Dur bekle. Tamam, bu açından vurabilirsin.
Camdan bakıyor. <laughs> Yine bak ayağından yedi.
Çok iyi. Onlara bastılar mı? Ne oldu lan? Evet, vurdular birini.
Ayağından yedi gene birini.
Vur abim şunu, canı yok.
Yok ki abi bir aşağı bir yukarı gidiyor.
Şimdi. Bak açı verdim ha. Çok iyisin. Son adam vurdum herhalde. Yo, adam varmış.
Büyük ihtimalle yok değilmiş. İlk kilimi de çaldım.
Çek kilini. Çok iyi. Altta araba gidiyor.
Gitsin tamam.
Aynen o baz gidiyor.
Bir dakika abi oraya bir molotof.
<laughs>
Nereye gitti lan molotof?
Araba nereye gidiyor şimdi, garip taraf.
Dön dön abi onları bir daha vuralım.
Çok iyi.
Arkadaş T planörün kanadı.
Eve bak, eve bak.
Ulan yakıcı eseler.
Hadi.
Dönsene. Ulan tam geçen yere gitti. Abi bazen tek kanadı önüme geliyor görmüyorum.
Ayarlamaya çalışıyorum da işte anca bu kadar abim yani. Ben pilot değilim.
E işte o da zor oluyor.
Açı verdim, eğildim bir rafa biraz.
İçerideler ya gözükmüyor.
Düşüyoruz mu? Düşüyoruz. Verebilirsin. Ana yanlış yaptım.
Gene planörün kanadı. Hay kanat. Ne ulan motor.
Değişik bir de çarp. Bakacağım diye mi çarptı ne yaptı? Ananı avradım, benzin bitti.
Benzin bitti. Kötü oldu işte.
Neyse iki badisi var.
Ulan. Hala şey kullanıyor. Araba gibi kullanıyor bir şey. İn artık in.
Hı.
Zıhım in. Sollu ilerle. Sollu ilerle. Onlar sağdan bakacak. Tamam çok iyi. Solumuza dikkat et. Gözün orada olsun.
Aynen karla biri sıkıyor arkamızdan. Sağdaki taşa çıkarsak aslında onları görürüz abi. Arabaya bindiler.
Araba geliyor. Araba geliyor arkadan. Aynen burada. Döndü mü? Ne yaptı lo?
O cidden abi. Kapısı gitti arabanın.
Sol oyna. Sol oyna abi.
7.62 var mı?
Tepe dikkat et bu arada.
7.62 alıp hemen geliyorum tamam.
Burada sanırım bir kişi var.
Ulan deli gibi millete sıkıyor.
Lan tepeye bak tepeye.
Oha ne yapmışlar abi? Harbiden.
Anın şey gördü. Al onu, çok iyisin.
Bayıldı soldaki. Ananı.
Bir kişi daha var. Yerimiz iyi de oynayacağız. Oynuyorum hatta. Sen can bas gel.
Bayıldı önümüzde biri. Ulan te nerede pusuyor arkasında. Hala orada pusuyor abi. Vallahi billahi psikopat ya.
Medkitim yok. Şey medkit diyorum. Ha eve doğru sürün, eve doğru sürün. Nasıl garip bir oyun oldu ya.
Tek kişi sıkınca tek zannettim.
Tamam.
Arkasından biri daha çıktı.
Biz burayı savunmamız lazım. 8 kişi var. Onlar da şeyde zaten. Ha adamı gördüm.
Arkadan drone geliyor.
Boş ver onu. Bunların adamı olabilir.
Ağaçta baygın mı var? Yatıyor. Yandı. Gene yandı.
Gösterirse vuracağım.
Bomba attım. Yani arbaleti kim kullanıyor ki?
Ananı ne oldu? Aklım çıktı lan.
Bak gene arbalet attı. Arkadan bir yerden mi atıyor? Nereden atıyor arbaleti ya?
Arkadan değil, o şeyi atabilir o psikopat. Çok iyisin.
Ağaçtaki öldü. Arkada.
Lan arka.
Allah senin iyiliğini versin. Kesin bu atıyordu.
Ulan son anda yaşadım ha. Adam olabilir.
Bak gene arbalet atıyor biri.
Ananı avradını. Bu ne oğlum?
Birileri sana bir yerden bir şeyler atıyor abi ama arkanda büyük ihtimalle ya.
Aynen.
Hala bombalıyor bak deli. Sağında da adam olabilir. Önünde yatıyor galiba. Buraya bir bomba geldi abi. Sismiş. Hepsi arkada bunların abi.
Allah Allah. Allah Allah.
Hayatımdaki en değişik oyunu oynuyorum.
Arkanda. Geldi. <laughs> Önünde taştaydı galiba abi arkanda.
Ses kasamadım.
Aynen taşta.
Ananı!
Bomba geldi. Önündeki taşta abi. Senin eski durduğun yer var ya.
Tamam.
Arkanda da var galiba bir tane.
Sürünüyor da. Ananı! Allah sizi kahretmesin ya.
Evet. Önündeki taş kaldı. Ya psikopatlara bak ya.
Ya delirdim yemin ederim. Ulan böyle bir maç yok. Bu ne lan?
<laughs> Herkes yatıyor.
Aa!
Bunlar bir de bazıları ayrı takılmış. Arkadaş niye birbirinize vurmadığınızda bize bomba atıyorsunuz, smoke atıyorsunuz.
Ben anlamıyorum ki. Kafayı yersin.
Mesela bu sağındaki adam ayrı adamdı. Direkt vurdun öldü.
Evet.
Adam finishlemedi şey dümdüz önünde yatmış bekliyor.
Aha, arbelet atan bu psikopatmış. Bak bak bak. Onda var arbelet bak.
Hı.
Aa. Ulan dedim ne oluyor? Bunda ne varmış?